Hepiniz hoş geldiniz. Mavi ekonomi. Kaya'nın bahsettiği gibi suların altında ve üstünde ve kıyılardaki bütün ekonomik aktivitelerimizin ismine aslında ilk başta okyanus ekonomisi ismi verilmişti. Daha sonradan bu mavi ekonomiye dönüştü. Bu koyduğum fotoğraflar Endonezya'dan. Orada da büyük bir proje yürütüyorum şu anda. Dünyadaki en zengin suları olan ülke. En büyük biyolojik zenginlik de orada. Eğer okyanuslar tek başına bir devlet olsaydı, iki buçuk katrilyonluk yıllık geliriyle dünyanın en büyük yedinci ülkesi oluyordu. Ve şu anda üç milyar insan dünyada tamamen mavi ekonomiden geçimini sağlıyor. Daha da önemlisi, bunun bir buçuk milyarının günde tek elde edebildiği protein yine okyanuslardan. Şimdi gelelim Akdeniz'e. Bizler çiftçi olmadan önce denizciydik. Çiftçilik çok daha sonra geldi. İnsanlar on bin sene önce Akdeniz'de seyahat ediyordu, farklı yerlere yerleşiyordu. Bakın, bu geçmiş. Okyanuslarımız, denizlerimiz buydu. Günümüzde hiçbir şey yok. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nün sitesine girerseniz Akdeniz'deki balık stoklarının yüzde seksen altısının tamamen çöktüğü, geri kalan yüzde on dördünde yüzde on ikisinin sürdürülebilir limitlerinin çok daha üzerine çıktığını söylüyor. Eğer iyi korursak potansiyel gelecekte, iyi, çok iyi koruyabilirsek bir yeri tekrar geçmişe doğru yaklaşabiliyoruz. Biraz daha iyi, ya kötü korursak bile yine fena değil. Kısmen korumada hemen hemen hiçbir şey yok. Minimum korumada ise adı koruma bile olsa bir şey değişmiyor. Bakın, bu görmüş olduğunuz, belki bu rakamları hiç duymadınız. Şu anda Akdeniz'in kağıt üzerinde yüzde altı nokta sıfır biri korunuyor. Kağıt üzerinde baktığınız zaman kendimizi mutlu hissetmek istiyorsak, gerçek anlamda korunan, yani bizim balıkçılığa kapalı, insan etkilerine tamamen kısıtlanmış dediğimiz alan yüzde sıfır nokta sıfır altı. Şimdi Akdeniz'e bir bakalım. İki gün önce İzmir Güzelbahçe balık halinde kırmızı barbun, Mullus surmuletus latincesi, kilosu iki bin iki yüz liraydı. Ülkemizde her zaman satılan en pahalı balıktır kilosu. Daha başka hiçbir balık onun önüne geçememiştir. Bu Roma döneminde de böyleydi. Ve Roma döneminde barbun imparatorlar tarafından çok sevilen bir balık ve bugün nesli çoktan tükenmiş olan iki buçuk kiloluk bir barbun vardı Akdeniz'de. Ve çok enteresandır, bunu on sene önce Roma arşivlerinde buluyorlar. Ve bu balık o kadar çok avlanıyor ki Akdeniz'de. Balığın nesli tükenmek üzere oluyor ve İmparator Tiberius bir deklarasyon yayınlıyor. Diyor ki bundan sonra bu barbun sadece imparatorluk ailesi tarafından yenecektir diye. Ve ertesi gün Roma'nın kara borsasında bir barbun bir ineğe değişiliyor. Ve bugün o balık çoktan nesli tükendi. Bunu kayıtlardan tesadüfen bulabildik. Bilmediğimiz, erişemediğimiz neler var. Şimdi gelelim ülkemize. Türkiye'de bu görmüş olduğunuz kırmızıyla boyalı alanlar özel çevre koruma bölgeleri ama sadece kıyısal güzellikleri açısından ilan edilmiş. Biz iki bin sekizde, o zaman National Geographic için çalışıyordum, yapmış olduğumuz çok büyük bir araştırmada bütün Akdeniz'deki deniz koruma alanlarını inceledik. Durum nasıl diye. Bakın bu siyah yıldızlı alanlar iyi korunan balıkçılığa kapalı deniz koruma alanları. Bir denizin sağlık göstergesinin bir numaralı örneği metrekarede ne kadar balık olduğudur. Kaç gram balık varsa metrekarede o size çok iyi sağlıklı olduğunu gösterir veya kötü olduğunu. Bakın İspanya'da iyi korunan deniz koruma alanlarında seksen ile yüz yirmi gram balık var. Yine İtalya'da Portofino. Kırmızılarsa kağıt üzerindeki alanlar koruması düşük. Bunlarınsa hiçbir koruma statüsü yok. Yani kağıt üzerinde korunanlarla hiçbir koruma statüsü olmayanlar arasında bir fark yok. Ve gelelim Gökova'ya. iki bin sekiz yılında metrekareye dört gram balıkla Gökova Körfezi bütün Akdeniz'deki en az balık olan yerdi. Gökova niye önemli? Çünkü çok fazla kritik tür var. Bu kritik türlerin sığınağı halinde Gökova. Nesli tehdit altındaki Akdeniz fokları var, kum köpek balıkları var, Akdeniz'e özgü orfoz var. Bu görmüş olduğunuz bütün türler sadece Akdeniz'e özgü. Yaklaşık yüz kırk tane kadın balıkçımız var. Bunlar profesyonel balıkçı. Dünyada kadın balıkçı komünitesi olan tek yer Gökova Körfezi ve Bozburun. Ve biz bu insanlarla çalışmaya başladığımızda iki bin sekiz yılında balıkçılık çöktü. Beyaz laos ve karides yüzde altmış gelirini oluşturuyordu halkın ve kadın balıkçılarımızın. Bu yüzde altmış gelir sıfıra düştü. Hem beyaz laos hem karides sıfıra düştü. Biz de onlara şunu önerdik. Bu alanlarda araştırmalar yaptık. Bunlar hep balıkların ürediği alanlardı. Gelin bu kırmızı alanları kapatalım. Ayrıca Ören'den Tekeburnuna kadar şu alanı gırgır ve trole kapatalım. Beş sene içerisinde burası uçacak dedik. Bir yıllık görüşmelerden sonra alan kabul edildi. Ama kim koruyacak? Kağıt üzerinde kabul edildi. O zaman mülteci sorunu çok yüksekti. Sahil güvenlik dedi biz bununla ilgilenemeyiz. Gece gündüz mülteci kurtarıyorlar sudan. Biz de anayasal hakkımıza dayanaraktan dünyanın ilk ve tek denetleyicisi olan bir dernek haline geldik. Kendi koruculuk sistemimizi kurduk.
Çok özel yazılımlarla donattık teknelerimizi. Bayan korucularımız da var. Şu anda on tane korucu botumuz, ben bu konuşmayı yaparken yaklaşık on altı tane korucumuz sürekli denizlerde yasa dışı balık avcılığına engel olmak için çalışıyor ve bu görmüş olduğu, belgelediği her türlü aktiviteyi de Sahil Güvenlik Komutanlığı'na iletiyor.
Ve hala Gökova'nın nispeten temiz kalabilen bir deniz oluyor olması ve bu şekilde belli bir süre daha kalacak olması umudu da içimde böyle hafiften bir alev olarak e, yanmakta.
Bu bizim ilk kadın korucumuz. Kendisi eski bir balıkçı. Dolayısıyla balıkçılığın ne hale geldiğine tanık olan, babasıyla balıkçılık yapıyordu.
<laughs>
Şu anda Ayşenur bizim en önemli, en değer verdiğimiz korucularımızdan. Bakın iki bin on iki yılında alanlar ilan edildiğinde hiçbir balık yok. Üstleri misinalarla, bu misinalar belki milyonlarca kilometre, yüz binler değil. Her taraf eski ağlarla, kaybolmuş ağlarla dolu. Ve yaklaşık on yıldır bu ağları temizlemekle uğraşıyoruz. Tek tek paraşütlerle taşınıyor. Diğer çöpler suların altında nasıl olduğuna inanamazsınız. Sadece geçen sene on beş ton ağ ve beş ton çöp temizlemişiz. Ve demin misinaları gördüğünüz yer beş sene balık avlanmayınca, temizlenince, bakın o misinalar yüzünden hiçbir sünger büyüyemiyordu. Balık avlanmayınca balıklar çoğalıyor. Ve ilk kez bir balık doğduğu günden itibaren hiçbir olta, hiçbir zıpkıncı, hiçbir ağ görmeden yaşayabiliyor. İnanabiliyor musunuz? Bir balığın ömründe böyle bir kavram var. Ve Akdeniz'e özgü orfos, korunan alanların dışında sıfır sayıyorum. Korunan alanların içinde bizim böyle izleme kameralarımız var. O kameraların önünde üç tane, beş tane arkada laoslar. Dolayısıyla inanılmaz bir ekosistemde geri dönüş sağladık. Şu anda Avrupa'nın en büyük sekiz ekosistem restorasyonu projesinden birini yürütüyoruz ve tek deniz olanı. Ya o ağlar kalktığında bakın sünger komünitelerimiz geri geldi. Ve kum köpek balıklarını dünyada gerçek zamanlı olarak izleyen güneş enerjili kamera sistemlerimiz var. Suyun altında kamera var. Akdeniz'de on iki ay boyunca köpek balığı olan tek deniz koruma alanı biziz. Akıllı bir yazılımımız var. Köpek balıkları kameraya girdiği anlarda bireyleri bile artık tanıyor tek tek. Dişi mi erkek mi daha önce ne zaman görmüştü. Ve bunları tek tek bize bildiriyor. Ama ben sabah en büyük zevkim laptopumu açtığımda köpek balıklarım ne yapıyor diye seyretmek. Bu dünyanın tek gerçek zamanlı köpek balığı izleme sistemi. Ve bir dashboardumuz var. Her gün buraya kaç tane köpek balığı hangi ay Bütün bu akıllı yazılımdan oraya geçiyor. Ve Akdeniz foklarımız var. Yine aynı teknolojiyi kullandık. Mağaralarda infrared, tamamen ışıksız, hiç hayvanları rahatsız etmeyen bir kamera sistemimiz var. Ve bakın bu mağarada tam yedi tane Akdeniz foku yan yana yatıyor. Türkiye tarihinde görülmüş bir şey değil. Biz projeye başladığımızda iki tane Akdeniz foku vardı Gökova'da, şu anda on bir taneler, hepsinin tek tek isimleri var. Özellikle bir mağara bulduk. Mağara çok uygun foklar için ama foklar kuru bir platforma ihtiyaç var üremeleri için. Çevre Bakanlığı'ndan aldığımız izinle oraya bir platform yaptık dünyada ilk kez ve üç ay sonra bir erkek bir dişi fok mağarayı kullanmaya başladı platformu. Bunda Cambridge Üniversitesi'nin Oryx dergisinde yayın yaptık. Kadın balıkçılarımızın yakaladığı balıkların boyları arttı ve bakın iki bin on üç yılından beri gelir seviyesi ne kadar arttı? Bu dünyadaki tek örnek. Bir deniz koruma alanının yanında insanların her yıl yakaladığı balık aynı olmasına rağmen ekonomik çıktılarından dolayı imkanlarının ve gelirlerin artması tek örnek. Bakın bu bizim kadın balıkçımız Gülsiye Gökova'da oğluyla çıktığı bir av. Dolayısıyla sürdürülebilir balıkçılıkla ilgili de çok fazla küçük balıkçıyla çalışıyoruz. Bakın şimdi burada neler oldu. Daha başka problemlerimiz de var. Bu fotoğraf benim arşivimden bin dokuz yüz doksan yılı Kaş. Bütün kayaların normalde makroalg denilen bir yosunla kaplı olması lazım. Bu makroalgin yirmi beş santim ya yirmi beş santim içinde yüzlerce balık yavrusu, kabuklu yavrusu, her canlı bunun içinde büyür. iki bin sekize geldiğimde, Türkiye'ye geri döndüğümde aynı yeri böyle gördüm. Sanki bir nükleer savaş olmuştu. Bu hale ne getirdi diye merak edip kafesler çakıp içine balıkların girmesini engellediğimizde üç ay sonra kafeslerin içi orman gibi oldu ama kafeslerin dışında hiçbir şey yok. Kızıldeniz'den gelen bu istilacı sokkan denilen balık ve daha sonraki milyarlarca yavrusu suların ısınmasından dolayı bizim bütün makroalglerimizi yemişti. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Yarın sabah kalkıyorsunuz ve Türkiye'de bir tane bile ağaç kalmamış. Ama bu su altında olduğu için kimse görmüyor ve Türkiye Cumhuriyeti'nin yaşamış olduğu en büyük biyolojik çeşitlilik kaybı sular altında maalesef oldu ve hiç kimsenin haberi yok. sıfır ile kırk metre arasında her beş metrede bir sıcaklık ölçerlerimiz var. Bunlar senkronize olarak her saat başı sıcaklığı kaydediyor ve biz her yıl bunları indiriyoruz. Bakın otuz derecelere varan sıcaklıklar, bu çok önemli. Burası yirmi metre bizim termoklin çizgimizdir. Bunun altı soğuktur ve bütün süngerlerimiz, mercanlarımız burada yaşar. Her sene termoklin çizgisi beş metre beş metre düştü. Şu anda kırk beş metrede. Her sene suların ısınmasını, iklimin değişmesini görüyoruz. Ve daha da kötüsü balıkçılarımızın yakaladığı balıkların yüzde seksenine yakını tamamen istilacı balık olmaya başladı. Ve bu balıklardan dolayı birçok küçük balıkçı balıkçılığı bıraktı ve biz projeye başladığımızda iki bin on beş yılında ilk görünen aslan balığı yavrusuna kadar sevimli derken bir anda aslan balığı milyonları buldu.
Ona tekrar geri döneceğim. Bu Akdeniz'in en büyük midyesidir. Dünyanın en büyük midyesi Pinna nobilis. iki bin on sekizde Kızıldeniz'den gelen bir hastalık sonucu nesli tükendi. Bizim gözlerimizin önünde bir canlı sonsuza kadar yok oldu. Akdeniz'in ciğerleri olan günde on ton su süzebilen bir canlı artık İspanya'dan Süveyş kanalına kadar yok. Ve biz buna tanık olduk. Ve bakın geçen seneki sıcaklıklarda otuz derecelerin kırk metreye kadar indiğini görüyoruz. Ve deniz çayırlarımız tropikal yağmur ormanlarından bile daha fazla karbon toplamasına rağmen son derece tehdit altında. Ne kadar karbon olduğunu anlamak için binlerce karot örneği alıp bütün bu örnekleri inceledik. Şu anda İngiltere'de bir üniversitede bunlar tek tek analiz ediliyor. Ve bakın tekneler demirlediği yerlerdeki çayırların hepsi ölüyor. Sadece altında var. Esas şunu bilin, şu resimde görmüş olduğunuz deniz çayırı en az yüz bin yıllık. Deniz çayırları yılda bir santimetre büyüyebiliyor. Dolayısıyla siz şuradan bir parça kopardığınız anda on binlerce yıllık bir yaşamı yok ediyorsunuz ve geri gelmesi çok zor. Yaklaşık on üç noktada her sene izleme istasyonumuz var. Deniz çayırlarımız nasıl gidiyor diye. Maalesef sonuçları korunmayan alanlarda hiç hoş değil. Ve istilacı türlerimiz, deniz kestaneleri uzun dikenli, zehirli olan, yine istilacı süngerler, sular tabii ısınınca kendi süngerlerimiz burada ölüyor, yerleri istilacılarla kaplanıyor. Bakın bir balıkçının günlük bir ağından çıkan aslan balığı miktarını. Ve biz bir program başlattık. Bu, bütün bu istilacı balıkları alaraktan meşhur şeflerimize inanılmaz tarifler hazırlattık. Ve bu restoranlar bu balıkları sunmaya başladılar. Bugün aramızda kendileri de Maksut Şef, yine Bodrum'da Maça Kızı'nın sahibi Sahir Bey de geçen haftaki Med Bodrum'da inanılmaz şef, e, Aret şefimizle muhteşem tarifler oluşturdular. Ve on yıllık verilerimize baktığımızda iki bin yirmi yedide bütün denizlerimizde, Akdeniz'deki balıkların yüzde otuzun istilacı olduğunu görüyoruz. Bu, bu ekonomi zirvesi ne anlama geliyor? Yani artık elimizdeki balıkların yüzde otuzu istilacı olacak. Bunları hepsi yenebilir türler çoğu ve bunları kullanmamız gerekiyor. Ve geriye baktığımızda mavi ekonomi ta nerelere gidiyor? Bu milattan önce dördüncü yüzyıl batığı şarap taşırken batmış Bozburun Yarımadası'nda yine Kıbrıs seramikleriyle çok ünlü bir antik arkeik batığımız var. Kıbrıs'ta yapılan Kibele heykellerini Anadolu'daki Apollon tapınaklarına taşırken, dolayısıyla mavi ekonomi sırf bizle ilgili değil, geçmişle de alakalı ve bütün bu çalışmalarımız sonucunda da iki bin yirmi üç yılında Dünya Çevre Nobel'ini ilk kez Türkiye'ye getirmiş olduk. Hepinize çok teşekkürler.